Görüşürüz abla. Güle güle kızım. Alo Okan.
Aa, ben de şimdi seni arıyordum. Gel hayatım. Hoş geldin. Ne oldu, neyin var?
Ahmet'in yanından geliyorum.
Ne işin vardı şimdi adamın yanında?
Çünkü seni şikayet etti diye ona çok kızmıştım. Ama şu anda sana çok daha fazla kızgınım Çınar.
Gene ne yaptım?
Çınar, Ahmet'e çek vermek de ne demek? Çınar bak, bu insanların gönlünü parayla pulla satın alamazsın ki. Onlar böyle şeylere takılmazlar. Ayrıca benim gönül borcum parayla ödenecek bir şey değil.
Ya benim amacım bu değildi ki zaten.
Bak şöyle düşün. Sen birine gidip bir iyilik yapıyorsun. Karşılığında sana para teklif ediyorlar. Senin canın sıkılmaz mı? Gururun incinmez mi hiç?
Haklısın. Maksadını aşan bir hareket olmuş. Ama niyetim kötü değildi inan. Hadi ne olur asma suratını.
Keşke ben suratımı asmayınca her şey düzelse. Bak şimdi Okan aradı. İlk duruşma yarınmış. Ya şimdi Ahmet bir problem çıkartırsa, işi yokuşa sürerse ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak merak etme. Ve biz hiç ayrılmayacağız.
Çınar, ben artık insanları kırmaktan, kendim kırılmaktan inan çok yoruldum. Sadece huzurlu ve mutlu olmak istiyorum.
Öyle olacaksın zaten merak etme.
Ne olur yarınki davaya gelme.
Aa, mümkün değil.
Bak Çınar, çok rica ediyorum. Bak ikiniz de şimdi çok gerginsiniz. Yarın böyle aranızda bir tatsızlık çıksa ben artık kaldıramayacağım lütfen. Ne olur.
İyi peki tamam. Ama bak duruşma biter bitmez arayacaksın beni.
Tamam söz, arayacağım. Annemi arayayım.
Alo anne. Nasılsın? Kaan uyudu mu?
Uyudu kızım, uyudu. Sen neredesin?
Ben şimdi Çınar'ın yanındayım.
Ya Toprak ya. Ya yarın davam var diyorsun. Ne sokaklarda dolanıp duruyorsun kızım?
Anne.
Tamam, sen bildiğini oku.
Hadi sonra görüşürüz. Kapatıyorum.
Bana kızgın değil mi? Ama merak etme. Sana ne kadar iyi davrandığımı görünce o da unutacak her şeyi.
Nereye kadın?
Ahmetlere gidiyorum.
Ne işin var ya?
Heh, sana göre hava hoş tabii. Senin altındaki minder kalın olsun, o yeter sana. Ya çocuk o kadar bizim derdimizle kederimizle uğraştı, masraflar yaptı. Ben öyle hiçbir şey olmamış gibi duramam.
Ya, ya aman be kadın. Yani bir işe de karışmasan olmaz değil mi?
Olmaz. Sen sesini kes, otur şu köşende. Bak çocuk uyuyor, sakın gözünü üstünden ayırma.
Ya uyanırsa? El kadar bebeğe ben nasıl bakarım?
O da doğru. Ben çocukları büyütürken ruhum duymadı. Eğer uyanırsa iki pışpışlarsın. Ben bir koşta gidip geleceğim, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.